Hafif, ücretsiz, indirmeden kullanabileceğin en iyi video düzenleme uygulamaları tek bir videoda. Daha önceden kaydettiğin bir proje varsa buraya tıklayarak o projeyi geri yükleyebilirsin ve çalışmana devam edebilirsin kaldığın yerden. Elinde bir proje yoksa sıfırdan başlayacaksan aşağıdan geçici proje oluşturmayı seçeceksin. Araç güçlü bir araç ama bir dezavantajı var. Arayüzü birazcık karmaşık ve alışılmışın dışında, bu da öğrenmenizi birazcık zorlaştırıyor. Ama ben şimdi ne nerede ne nerede değil, nasıl kullanılır bunları göstereceğim. Herhangi bir soru işaretiniz kalmayacaktır. Aşama aşama gidelim. Bir video düzenleme uygulamasının olmazsa olmazı timeline, yani zaman çizelgesinden başlayalım. Diyelim ki elinizde bir fotoğraf, video, ses falan var. İşte bunları timeline'a nasıl sürükleyip bırakabilirsiniz? Öncelikle bunları nasıl yükleyebilirsiniz onu göstereyim. Şu an gördüğünüz gibi geçici proje oluşturduk ve burada boş bir layer var. Bunu öncelikle silelim. Bir fotoğraf yükleyeceğim şimdi. Buradaki butona basıyorum. Bunun üzerine basılı tutuyorum ve sürükleyip timeline'a bırakıyorum. Gördüğünüz gibi beyaz arka planıma aldım. Zaman çizelgesine sürükleyip bıraktım. Aynı mantıkla gidip ses dosyalarını da, videoları da, diğer görselleri de aynı şekilde sürükleyip bırakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar basit animasyonlara geçeceğiz. Öncelikle bir şey oluşturalım, şekil oluşturalım ki animasyonları görebilin. Beyaz arka planla göremezsiniz fazla bir şey. Oluşturdum buradan şeklimi. Emoji vesaire de oluşturabilirsiniz oradan. Yine göstereyim. Yazı ekleyebilirsiniz. Şekil ekleyebilirsiniz. Emoji ekleyebilirsiniz. Vesaire vesaire. Buradan buna daha sonra geleceğim. Şimdi göstermeyeyim. Şeklimizi ekledik. Burada hazır animasyonlarımız var. Bunlar giriş animasyonları. Mesela soldan sağa doğru giriş. Mesela yakınlaşma girişi bu da. Yakınlaştırarak giriş. Buradan stil, rengini vesaire ayarlayabilirsiniz bunlar. Artık sezgisel, birazcık sezgisel bunlar. Bunları böyle kurcalayarak kullanabilirsiniz. Bunları pek fazla kullanacağınızı düşünmüyorum da. Yani olay bu. Bunlara gerek yok. Pozisyon vesaire, konum falan bunlara gerek yok. Olay bu. Şimdi mesela bu layer 1 katmanınız, burada olanlar, layer 1'de olanlar burada görünüyor. Şimdi şekle girdik. Buradan şekil ayarlamalarını yapabiliyorum. Geri döndüm. Burada da arka planım, yani beyaz arka planımın ayarlamalarını yapabiliyorum. Mesela bu da böyle bir giriş. Tekrar oynatalım. Evet. Bu da böyle bir giriş oldu mesela. Text to speech'ten başlayalım arkadaşlar. Az önce birazdan göstereceğim dedim. Text to speech bu yazıyı sese çevirme aracı. Buradan sesinizi seçebiliyorsunuz. Mesela hangisini seçelim?
Fahrettin'i seçelim. Hello world. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş. Oluştur dedim. Birazcık sürecek oluşturması.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Gelelim diğer araçlara. Arkadaşlar burada akıllı araçlar kısmında arka plan kaldırma, altyazı oluşturma, ondan sonracığıma sessizlik giderme, hani sessiz alanları bulup bunları otomatik olarak kırpma, text to speech yine göstermiştim zaten. Bu tür özellikler var arkadaşlar. Bunları da kullanabilirsiniz. Kullanışlı özellikler. Aracın genel olarak sunduğu özellikler bu şekilde. Hani temel özellikleri içeriyor. Bunlar ek olarak yapay zeka ile donatılmış. Kullanışlı bence. Hafif, kasmayan, indirmeden kullanabileceğiniz bir video düzenleme uygulamasına göre gayet yerinde her şey. Güzel bir uygulama, kullanabilirsiniz. Giriş yapmadan kullanabileceğimiz, kasmayan, indirmeye gerek olmayan, tamamen tarayıcıdan kullanılabilen video düzenleme uygulamamız omniclip. Daha önce hiç proje oluşturmadıysan, sıfırdan başlamak istiyorsan yeni proje seçeceksin. Eğer elinde zaten bir proje varsa buradan projeni yükleyebilirsin. Bir oturuma katılmak istiyorsan da buraya davet kodunu girerek katılım sağlayabilirsin. Benim elimde mevcut bir proje yok. O yüzden yeni projeyi seçiyorum. Şimdi az önceki aracı ben karmaşık dedim arayüzüne. Buna bakın bir de. Eyvah eyvah. Tamam, sadece timeline var. Gerisi nerede? Gerisi tam olarak şurada. Artıya basıyorsun ve ne görmek istiyorsan onu seçiyorsun. Bu karmaşayı ortadan kaldıracağız. Bu böyle kalmayacak. Sekmeler arasında geçiş yaparak. Olur mu öyle? Öncelikle ne ne işe yarıyor onu bir öğrenelim. Ondan sonra ben sana daha güzel bir arayüz göstereceğim şimdi. Bak şimdi açtık bunu. Öyle görünüyor şu an. Media Player'deyiz. Şimdi buraya geliyorum. Buna tıklıyorum. Hemen altında gördüğün gibi daha güzel bir arayüze geçtik. Şimdi buradan bir medya yüklüyorum. Beyaz arka planımı yükledim yine. Buraya bastığımda geldi. Timeline'a gitti. Şimdi bunu kapatabilirim. Geldim yine buradan. Timeline'ı açtım. Şu an görebiliyorum, yani ön izleyebiliyorum buradan. Şimdi katman mantığını göstermek için buradan bir Harley Quinn görseli yükledim. Yine aynı şekilde butona basarak Harley Quinn'i timeline'a gönderiyorum. Buradan yeni bir track ekliyorum. Harley Quinn'i öne aldım. Yani üste aldım. Beyaz arka planı da alta aldım. Yani arkaya aldım. Mantık şu. Hangisi üstte olursa o önde olur. En önde en üstteki olur. Şimdi Harley Quinn'e giriş ve çıkış animasyonları ekleyelim. Bak buradan görseli seçiyorum. Random atmışım. <laughs> Random atmışım. Bunu seçiyorum. Görselimi seçiyorum. In giriş animasyonu, out'ta çıkış animasyonu. Yani girişte hangi animasyonla girecek, çıkışta hangi animasyonla çıkacak. Filtreler bölümü keza. Yine buradan görselimi seçiyorum. Hemen alttaki filtrelerden birini seçiyorum. Motion blur vesaire. Işıltı verebiliyorum mesela. Yani bunları birazcık kurcalayarak sen de öğrenebilirsin.
Üçüncü aracımız Clipchamp. Bunu daha önce kanalda göstermiştim zaten. O videoyu izleyerek detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz ama şu an yüzeysel bir şekilde size göstereceğim. Aracı açtık. Karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Burada ne yapıyoruz? Yeni video oluştura bastığımızda 01 proje açılıyor ve her şeyi baştan yapabiliyoruz. Bunun haricinde yapay zeka ile video oluşturabiliyoruz ama bu çok kullanışlı değil. Kullanmanızı tavsiye etmem ben bunu. Aşağıda hemen videolarınız bölümü var. Buradan videolarınızı, projelerinizi yönetebilirsiniz. Üzerine tıkladığınızda proje açılır. Videolarınızı yapmaya devam edebilirsiniz. Şimdi biz sıfırdan bir proje açalım ve onun üzerine çalışalım. Buradan yeni video oluştura bastım. İlk olarak şablon mantığından bahsedeyim. Burada hazır şablonlar var. Bunlardan birini seçip kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar düzenleyebiliyorsunuz. Tamamen özgürsünüz. Bu araçları tek tek göstermeyeceğim, anlatmayacağım. Çünkü önceki araçlarda da gösterdim. Aynı araçlar zaten. Ayrıca Türkçe zaten anlaşılıyor her şey ortada. Sadece öne çıkan özelliklerini söyleyeyim. Bu aracın öne çıkan en önemli özelliği bence Text to Speech. Text to Speech yazıyı sese çevirme aracı. Microsoft'un olması sebebiyle satın aldı Microsoft bunu. Çok fazla ses var. Çok fazla sese erişiminiz var ve hepsi ücretsiz. İstediğiniz kadar ses üretebiliyorsunuz Text to Speech özelliği sayesinde.
Selam. Bu bir deneme metni. Okuyorum. Okuyorum da kimse helal olsun sana demiyor.
Selam. Bu bir deneme metni. Okuyorum. Okuyorum da kimse helal olsun sana demiyor.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda size faydalı olacağını düşündüğüm video düzenleme uygulamalarını gösterdim. İndirmeye gerek yok, ücretsiz ve hafifler. Bu videoluk benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum ve hoşça kalın. İşte hala gitmeyen, hala bekleyen o güzel insanlara bir video düzenleme uygulaması daha. Bu da ücretsiz, bu da sınırsız, bu da hafif, bu da tarayıcıdan kullanılıyor. İndirmeye gerek yok. Kankam, bu şimdiye kadar gösterdiğim bütün o video düzenleme uygulamalarından en gelişmiş olanı. Basit bir arayüzü var. Avantajlarını sana sıralıyorum. Free stock görsel video çekebiliyorsun. Keyframe özelliği var. Yani bir görseli mesela istediğin gibi hareket ettirebilirsin. Yavaş, hızlı vesaire falan. Opaklığı yavaş yavaş arttırabilirsin, azaltabilirsin falan filan. Boyama yapabilirsin. Paint özelliği var. Bak şimdiye kadar o kadar video düzenleme uygulaması gösterdim sana. Hepsi baktığında çok da gelişmiş değil, hani bunun gibi özellikleri yok. Ama bu o kadar özelliğe sahip. Ona rağmen çok az kaynak tüketiyor. İnanılmaz hafif çalışıyor. Mükemmel bir şey.